Hemen.
Oh, tepsi kebabı geliyor efendim.
Şimdi tereyağı var içinde tabii.
Buyurunuz. Evet.
Olmazsa olmaz tereyağısı. Şöyle bir şeyle alıp azıcık tereyağı.
500 gram tavuk kemiksiz kalça, 6 yeşilbiber, 4 domates, 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 baş soyulmuş sarımsak, 2 yemek kaşığı tereyağı, kekik, kırmızı pul biber, tuz, karabiber ve her şey, bütün lezzetler bir arada anlayacağınız.
Evet. Evet. Yani bu yemeğin güzelliği şu, kolay bir yemek. Yapmak için çok fazla çaba sarf etmiyorsunuz. Sadece önceden malzemeleri hazırlamanız lazım. Şimdi bak tavuğumu koydum.
Evet.
Doğranmış domateslerimi ilave ediyorum üstüne.
Oh.
Evet. Bolca sarımsak var.
Oo, hepsini koyacak mısın Meltem abla?
Tabii tabii buna arpacık soğan da ekleyebilirsiniz isterseniz.
Süper. Harika. Bir 10 tane sarımsak girdi tepsi kebabının içine.
Valla iki baş sarımsak şahane oluyor.
Evet. Biber geldi.
Biberleri var. Bu biraz tembel işi bir yemek aslında.
Niye?
Yani hepsi doğranmış, bunları tık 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 doğruyorsun, karıştırıyorsun ve şahane bir ziyafet yemeği haline geliyor.
Evet. Çok tembel işi değil bence. Ziyafet yemeğini kolay yapmanın yöntemi.
Evet, kesinlikle öyle.
Peki. Hepsi fırına giriyor çiğden.
Hepsi fırına giriyor çiğden.
Çok güzel.
Eğer acı seviyorsanız acı biber salçası da ilave edebilirsiniz.
Oh.
Kekik olmazsa olmazı çok yakışıyor tavuğa da ete de. Hani etten yapmak isteyenler benim kasabımın ya da et aldığım yerdeki et şahane olur derseniz onu da yapabilirsiniz. Kırmızı pul biberi elimi korkak alıştırmadan döktüm. Biraz karabiber ve tabii ki biraz tuz.
Biraz. Oh. Müthiş. Hepsini karıştırıyor. Elinle mi?
Şimdi hepsini, evet.
Oo, bak.
Hepsini şöyle yoğuracağım.
Elinin lezzeti bir girecek oraya diyorsun Meltem abla.
Evet, kesinlikle. Bunu böyle yoğurduktan sonra senden bir şey rica edeceğim yalnız onu başta yapmayı unuttum.
Tabii. Su ısıtacağım ve yok.
Yok, buna hiç su koymuyorsun. Bunu o şeyde ıslatacaksın. Orada değil, orada değil.
Yok, şöyle yapayım.
Ha orada, tamam peki.
Evet, ben o çeşme suyu kullanmayayım dedim.
Onu doğru söyledin. Çeşmede. Hı. Bu da böyle hafif buharda, düdüklü tencere kıvamında şahane bir şey veriyor. Nem ve buhar veriyor.
Evet.
Dolayısıyla çok daha lezzetli oluyor.
Bakın ıslatınca buharda oldu kendisi.
Bu. Evet. Evet. Şimdi onu üzerine örteceksin ve fırına atacağız.
Buyurun.
Yemek bu kadar.
Bu kadar. Ay inanmıyorum.
Evet.
Gerçekten çok kolaymış.
Eğer üstünü biraz daha kızarmış istiyorsanız son 10 dakikada, yani bir yarım saatte pişiyor. Ama son 10 dakikada üstünü açıp bunun birazcık kızartabilirsiniz, yakabilirsiniz.
Evet. Oo harika. Fırın sıcak zaten.
Evet.
Senin.
Domates suyunu bırakacak, biberler suyunu bırakacak, tavuk kendi suyunu bırakacak. Sonra da onların hepsini çekecek.
Evet.
200 derecede yarım saatte 35 dakika 40 dakika arası fırınınızın, evet, fırınınızın durumuna göre bunu pişirebilirsiniz.
Evet, bu bir 35-40 dakika ister sanki Meltem abla.
Bu kadar kolay bir yemek. Şimdi bir de ne dedik?